Kureyza Yahudileri bu üç güçlü kabileden biri.
Hmm.
Peygamberimiz başta Medine'ye hicret ettiği zaman onlarla bir anlaşma yapıyor. Buna Medine Vesikası deniyor.
Ha, Medine Sözleşmesi bir ara
Evet.
Onu konuşacağız.
Türkiye'de gündemdeydi.
1990'larda bu çok fazla revaçtaydı. Bir arada yaşam şeklinde.
Siyasi hale getirdiler onu, evet.
Evet. Oradaki en önemli şartlardan biri, çok fazla madde var da.
Sanki biz burada gayrimüslim boğazlıyoruz. Bu memlekette. Medine vesikası.
Hayır, onu kendilerine hak için kullandı bazı.
Onlar Müslüman, biz değil.
Öyle.
Oradaki vesikadaki şartlardan birisi de şuydu.
Efendim, kabile.
Vesikaya sonra geleceğiz, boş ver.
Yok yok, geleceğiz ama Kureyza Yahudileriyle bağlantı için.
Vesikayı sonra. Evet.
Medine'deki Yahudiler veya Müslümanlar biri diğerinin aleyhine bir üçüncü kesimle kesinlikle ittifak yapmayacak.
Hmm.
Bir de Medine'ye bir saldırı olduğu zaman müşterek savunulacak. Fakat Kureyza oğulları Hendek Savaşı'nda bu şekilde yapmadılar.
Hmm.
Mekkeli müşrikler şehri kuşattıkları zaman Mekke Müslümanların bir takım zayıf noktalarını, ki Hendek Medine'nin her tarafına aynı ölçüde kazılmamıştı.
Hı hı.
Mekkeli müşriklere jurnallemek suretiyle Müslümanları zor durumda bıraktılar. Hatta hadis kitaplarında rivayet edilir. Peygamberimizin birkaç gün namazlarını dahi kılamadığı bu şiddetli şeyden dolayı.
Savaştan.
Ve savaş bitip Mekkeli müşrikler gittiği zaman Peygamberimiz zırhını çıkarmak üzere evine girdiğinde Cebrail aleyhisselam geliyor. Sen diyor zırhını çıkardın mı? Ben henüz çıkarmadım. Diyor ki Kureyza oğullarının üzerine yürü. Ve Kureyza oğulları kuşatılıyor 15-20 gün.
Hmm.
Bu hadis mi esatir mi?
Yok. Sirette geçen sahih rivayetler. Şeyde de geçer bu. Kur'an-ı Kerim'de de Ahzab suresinde geçer. Ve neticede Kureyza oğulları teslim olurlar. Fakat şu şartla bize sahabenin büyüklerinden Sa'd bin Muaz'ın hakemliğine razıyız derler.
Hmm.
Ve Sa'd bin Muaz'ı hakem olarak gönderdiği zaman Peygamberimiz bizim hükmümüze göre mi yargılanmak istersiniz yoksa Yahudi hukukuna göre mi?
Yahudi.
Onlar Sa'd bin Muaz'ın kendi İslam öncesi dönemde müttefiki olmaları sebebiyle
Sa'd bin Muaz Medine'li.
Medineli Tevrat'a göre hükmedilmek isteriz denir. Tevrat'ta da vatana ihanet eden hainlerin suçu ölümle cezalandırılmak olduğu için Kureyza oğulları eli silah tutan erkekler
İdam edilirler.
Buluğ çağındakiler ama.
öldürülmek, buluğ çağındakiler, eli silah tutan dediğimiz buluğ çağındakiler öldürülürler.
Buluğ çağındakiler. Kadınlar değil.
Kadınlar ise artık dönemin geçerli kuralı gereği cariye olarak veya savaş esiri olarak muamele görür. Kureyza oğulları netice olarak budur.
Evet. Evet.
Burada Müslümanlar kesinlikle bir katliam yapmamıştır. Bunu belirtmek lazım. Çünkü Kureyza oğulları hakikaten Müslümanları arkadan efendime söyleyeyim zor durumda bırakmak suretiyle, Müslümanları belki de ölüm kalım savaşında ortadan kaldırmak suretiyle müşriklerle ittifaka girmişlerdir.
Hmm.
Bunu her devlet benzer şekilde hüküm vermesi tabii.
Peki şeyi soracağım sana. Medine'de Yahudiler var. Mekke'de yok muydu Yahudi?
Mekke'de Yahudi yok.
Yok.
Yalnız ticaret için gelen Yahudiler var. Ama temelli oraya yerleşen bir Yahudinin varlığından şey.
Hmm. Yani Arap Yarımadası'nda bir Medine'de mi var?
Medine'de var, Hayber'de var.
Cidde'de falan? Hmm.
Hayber'de var, evet.
Hayber'de çok şey var.
Hayber'de var.
Hem de çok güçlü bir Yahudi kabilesi var.
Efendim, valla bu akşam pek bitiremeyeceğiz gibi yani. Gelen
Osmanlı'ya zaten girmemiş bu akşam şey.
hiç girmeyen şeyi ne yapacağız?
Nasıl?
Osmanlı'yla dönmeleri de onu da haftaya bırakalım istersen ikisini de.
Dönmeler Sabetayistler konusunu ne yapacağız? Ya haftaya ya öbür haftaya. O kadar da anons ettik dönmelerde konuşulacak diye.
Öbür haftaya mı? Hani şimdi kısa konuşuruz da yani teferruatına
Daha sizin için çok erken.
Malumat böyle derin olunca efendim.
Sizin için çok erken daha.
Ondan değil, hayır, haftaya şeyi yapmak istiyor. Ama vakit
haftaya
Konu
geçtikçe sihir Sarıkamış yapabiliriz.
Sarıkamış yapacağız da. Sonraki haftaya bırakabiliriz. Osmanlı'da Yahudiler ve dönme.
Evet, konuşuruz.
Bu sefer de şöyle diyecekler.
Efendim Sayın Ersin Askar bu Yudas meselesinde yeni bulunanlar Barnabas İncil'i falan değil, Evangelii de Barnaba.
Dönmeleri konuşacağız dediler, konuşmadılar. Hı.
O değil benim kastettiğim.
1907'de Barnabas.
Her şey artık Türkiye'de Barnaba'ya bağlanıyor nedense. O değil.
O 2 senede bir alevlenir.
Evet.
Şeyin
Yeni bir şeyler bulundu. Nedir o? Bakır üstüne levhalar bulundu yeni. Yahudiler, pardon şeyler, Kudüs'teki bazı antikacılar hatırlıyorsunuz. 3-4 sene önce bir Hazreti İsa'nın kardeşinin lahti bulundu dendi.
Hı.
Bu yazılar
Aynı dönem mi?
ondan 2-3 sene sonra ki geçen seneye tekabül ediyor. Yeni böyle levhalar bulundu. Kodeks falan çıktı. Bir şeyler çıktı.
Lahit sahte çıktı ama değil mi?
Efendim?
Lahit sahte çıktı.
Lloyd sahtı canım.
Yani çok sonraki bir dönemin.
Çok sonraki dönem.
Hayır, Lahit'in taşı orijinal de yazısı sonra çıktı.
Sona yazmışlar.
Yani sonra yazmışlar.
O bölgede uf neler uydur.
Bir de Kumran mıydı o meşhur bir şeyler bulundu?
Şimdi nereden nereye atladık? Dur.
Hayır, yine bu Hristiyanlıkla ilgili bir şey.
Kumran Yahudilikle ilgilidir, Hristiyanlıkla ilgili.
Hristiyanlıkla ilgili.
Efendim o arada işte bulunan şeyden Yuda'dan bahseden bir papirüs veya bakır plaket şeyler üzerine.
Papyrus mu?
Bakır da var orada. Kumran'ın çoğu bakırdır. Bakır da vardı işlerinde.
Ama işte metaller çok fazla korunmuyor.
Ve orada başka başka ifadeler vardı ama Barnaba İncil'i değil. Şimdi efendim bir musiki arası vereceğiz. Sonra yok yok hayır hayır.
Musevi besteci mi geliyor?
Müslüman besteci. Musevi besteciyi biraz sonra banttan dinleyeceğiz. Daha doğrusu icracıyı, çok güzel bir icradır. Hafızadan ayırt edemezsin. Efendim Rahmi Bey'i dinleyeceğiz şimdi. Rahmi Bey 30 küsur şarkı yapmıştır. 1920'lerde vefat etmiş. Bir bestekar fakat bir özelliği var. Her şarkısı güzel. Kötü eseri yok adam. Her şarkısı çok güzel. Şurayı Devlet Reisi Danıştay. Asıl mesleği o. Fakat ikinci meşrutiyetten sonra azlediliyor, işsiz kalıyor. Zavallı gidiyor bir ortaokulda, orta mektepte müzik öğretmenliği yapmaya başlıyor.
Hmm.
Şuray'dan, Danıştay'dan. Çok önemli bir bestekardır. Hatta kısa bir hikayesini anlatayım. Rahmetli Fahire Hanım'ın anlattığı Fahire Fersan'ın. Tifo olmuş Fahire Hanım ama yeni evli. O sırada da 24-25 yaşında. Yeni evli değil, hayır. Yeni doğum yapmış. Tifo olmuş, yatıyor. Doktorlar ölecek demişler. Rahmi Bey gelmiş ziyarete çünkü babası gibi çok seviyorlar. Refik Bey'le. Fahire Fersan, Refik Bey çok seviyorlar. Ve bir fincan getirmiş. İki fincan, bir çift fincan. Ama kızım demiş, Allah senin canını alacağını benim canımı alsın. Al bu fincanları kocanla demiş. Bundan 50 sene sonra kahve içersiniz demiş. Gitmiş. Fahire Hanım o gece iyileşmiş. Kendisi anlattı. İyileştim dedi. Ama içime bir şey düştü dedi. Refik'e git Rahmi Bey'i bul, Rahmi Bey öldü diyorum dedi. Ateşten demiş galiba, ateş vurdu. İyi düşünelim.
Mesela.
Hayır, Rahmi Bey öldü. Onlardan çıkmış meğer, ertesi gün öğreniyorlar. Şark Musiki Cemiyeti'ne gidecek. Giderken pat diye adamcağız orada ölmüş. Düşün. Evet efendim, şimdi Rahmi Bey'in bir Nihavent şarkısını dinleyeceğiz. Hakikaten büyük bestekardır. Ondan sonra bir ara vereceğiz ve Yahudilik konusuna devam edeceğiz.
Çalınan bir parça mı?
Efendim, çalınan bir parçadır.
İcra edilen bir parça.
Çalınan bir parçadır. Daha ziyade fasıllarda çalar.
Hmm.
Nihavent dedik. Herkes şeyi zannedecek. Süzüp süzüp de ey melek. O değil efendim. Saçlarına bağlanalı ey peri. Oldu dil envarucunun meşhedi. Ya konu bakayım demin biraz şeydi.
Saçlarına bağlanalı ey, ey, ey peri. Saçlarına bağlanalı ey, ey, ey peri.